Buna göre son durumda B A E açısı kaç derecedir diye soruyor. B A E. Yani buranın tamamını soruyor. Şimdi buradan elimizde ne var? Bunlar ikizkenar ve eş üçgenler. Eş üçgenler. Buraya A diyelim. A. O zaman buradaki tepe açısı da A olur. Şimdi A C ile D E, D F eşit olduğu için, yani bu iki kenar eşit olduğu için e, tabanlarındaki açılar da eşittir. Yani burası A artı on ise burası da A artı ondur. Dolayısıyla iki tane iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani A artı on ile A artı onu toplarsak iki A artı yirmiyi buluruz. E burası da ikizkenar olduğu için burası da iki A artı yirmi olmalı. Burada bir üçgen oluştu. A'yı bulabiliriz. A, iki A ve iki A. beş A artı kırk eşittir yüz seksen oldu. beş A eşittir yüz kırk olacaktır. A'yı buradan yirmi sekiz buluruz. Yani burası yirmi sekiz. O zaman tabandaki açı ne oldu? iki A elli altı, yirmi daha yetmiş altı. O zaman burası da yetmiş altı. O zaman burası da yirmi sekiz. O zaman burada bir doğru açı var. Yani bütünler olması lazım. yüz seksene tamamlaması lazım. yetmiş altı, yirmi sekiz daha ne olur? yüz dört olur. O zaman buraya ne kaldı? yetmiş altı kaldı. O zaman buradaki her bir açı eşit olmalı. Buralara da x, x diyelim. X artı x artı yetmiş altı, yüz sekiz, yüz seksendir. iki x eşittir yüz dörttür. X eşittir elli ikidir. Yani buradaki açımız elli iki. B A E açısını soruyor. Ölçüsü B A E. yirmi sekiz ile elli ikinin toplamı değil mi? O zaman yirmi sekiz ile elli ikiyi topladığımız zaman ne olur? seksen olur e, açımız. Doğru cevap B şıkkı. Olduğuna göre A D kaç birimdir diye sormuş. Katlama sorularında şekli ilk haline getirmekte fayda var. Şekli ilk haline getiriyorum. Buradaki C noktası B'nin üzerine geldiğine göre demek ki D noktası orta nokta. Yani bu iki parça birbirine eşit. Burası ne olur? doksan derece olur. Burada bir bölü iki oranını görüyoruz. Burayı biraz daha düzgün yazalım. bir bölü iki oranı var. Yani benzer üçgenler akla geldi o zaman. Bu iki üçgen benzerdir. Şurasıyla bakın bu kenar eşit. Dolayısıyla bir bölü iki oranı varsa burası E D iki ise A B ne olur? dört olur. Ee, daha sonra şuradaki açılara da dikkat edelim. Bakın F açısı ters açı olduğu için ikisinde de aynı. doksan derece olduğu için burada iç terslik var. Paraleldir yani bunlar. Dolayısıyla bunlar da paralellikten iç terslik var. Yani buradaki e, üçgenler de benzer oldu. Açı açıdan dolayı benzer oldu.
Buradaki çentiğin gördüğü bir ise diğer taraftakine x diyelim. Eşit olmalı. Buradaki noktanın gördüğü ikinin noktanın gördüğü dörde oranına. Dolayısıyla buradan x kaç çıktı? Oranlarsak iki çıktı. Burası ikiymiş. B D'yi bulabiliriz. B D'ye y diyelim. Burada dik üçgen var bakın. Y'nin karesi artı ikinin karesi eşittir üçün karesi olmalı. Y kare eşittir dokuz eksi dörtten y, y kare eşittir beş oldu. Y de kök beş oldu diyebiliriz. Şimdi bize A D'yi soruyor. Bakın burada bir dik üçgen daha var. O zaman yine Pisagor uygulayacağım. Yani y'nin karesi artı dördün karesi eşittir A D'nin karesi olmalı. Y'nin karesini beş bulmuştuk. dördün karesi de on altı. Toplayalım yirmi bir. Dolayısıyla e, her tarafın karekökünü aldığımız zaman A D ne olur? Karekök yirmi bir olacaktır. Doğru cevap E şıkkı. A B eşittir on sekiz santimetre ve A C eşittir yirmi dört santimetre olup B A C açısı küçük eşit doksan derece olacak şekilde döndürülebilen kalınlığı önemsenmeyen çubukların B ve C uç, uç noktaları arasındaki uzaklığın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaç o santimetre olur diyor. Şimdi doksan olduğu zaman ne olur? doksandan başlayalım. En uzun olur değil mi? Açı büyüdükçe karşısındaki kenarın uzunluğu da büyüyordu. O halde A kare eşittir doksan derece olduğu için Pisagor uygulayacağım. on sekizin karesi artı on dört, yirmi dördün karesi. on sekiz e, kaçın katı? E, üçün altı katı. yirmi dörtte dördün altı katı. O zaman A'yı hiç işlem yapmadan beşin altı katı olarak düşünebiliriz. Yani bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri otuz. otuz. Bir de en küçüğe bakalım. Şimdi en küçük ne zaman olur? Bunlar bitişik olduğu zaman, yani aralarındaki açı sıfır olduğu zaman olur. Yani bunlar e, bu şekilde, şu şekilde bir çizgi çizelim. Bunlar e, aralarındaki açı sıfır olduğunda tabii ki e, en küçük uzunluğa sahip olur. Aralarındaki e, B ile C'nin arasındaki fark. Bakın birisi bu kadar geldiyse diğeri de bu kadar gelsin. Dolayısıyla aralarındaki açı sıfır derece olacak şekilde düşüneceğiz. Buradan burası yirmi dört, burası da on sekiz ise aradaki fark kaç santimetre oldu? Bakın uç noktalar arasındaki fark sıfır olduğu zaman altı santimetre oldu. Yani yirmi dört ile en küçüğü ele alalım. Bu noktayla bu nokta arasındaki fark aradaki uzunlukların arasındaki fark kadardır. Yani yirmi dört eksi on sekiz kadardır. Bu da altı santimetre yapacaktır.
En büyük alabileceği tam sayı otuz, en küçük altı. Bunların toplamı soruluyor bize. Dolayısıyla doğru cevabımız otuz altıdır. C şıkkı. Uçurtmalardan birinin ip uzunluğu yüz on yedi metre olduğuna göre çiviler arasındaki uzaklık kaç metredir diyor. Evet, kesişim noktalarının yere uzaklığı otuz beşmiş. Uçurtmaların yere uzaklığı da kırk beşmiş. İki tane dik üçgen var. Bu açıda ortak e, paralellik var zaten. Bu iki üçgen e, benzerdir. Benzerlik oranı noktaların gördüğü otuz beşe kırk beşten ne olur sadeleştirirsek beşte yedi bölü dokuz olur. Yani küçük üçgende doksanın gördüğü yedinin bir katıysa yedi K ise büyük üçgende dokuz K olmalı. O zaman buraya iki K kaldı. Yani dokuz K e, ipin uzunluğunu verecektir. Bir tanesinin bize bunu vermiş yüz on yedi diye. yüz on yedi diyelim. K'yı buradan kaç bulduk? on üç bulduk. K on üç. O zaman K on üç ise burası yedi çarpı on üçtür. Bu uzunluk, bunlar aynı yüksekliğe sahip, ipler de aynı olduğu için ikizkenardır. Bakın yedinin on üç katı otuz beş de o zaman yedinin beş katı. Demek ki buradaki dik üçgen, ikizkenar dik üçgen beş, on iki, on üçün yedi katı olmalı. Dolayısıyla burası da on ikinin yedi katıdır. Yani H diyelim buraya, C diyelim. H C arasındaki uzaklık, uzunluk ya da on iki çarpı yedidir, seksen dört. E burası ikizkenardı. İkizkenarda tabana indirdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Dolayısıyla burası seksen dört ise burası da seksen dörttür. Yani seksen dört çarpı iki çiviler arasındaki uzaklıktır. Yani yüz altmış sekiz olacaktır. Doğru cevap B şıkkı. Olduğuna göre A B C D E düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diye soruyor. Evet, bu düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgen olduğu için bir iç açıya n eksi iki çarpı yüz seksen bölü beş formülünden ulaşıyoruz. Bunlar sadeleşti. otuz altı kaldı. otuz altı ile de üçü çarparsak yüz sekiz. Demek ki düzgün çokgenin, beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Buraya da x diyelim. O zaman diğer A, B, C, D, E diye devam eden düzgün beşgenin bir açısı yüz sekiz artı x oldu. E burası doksan ise buraya ne kaldı? on sekiz artı x kaldı. Çünkü toplamın artık C açısı D açısına, D açısı B açısına böyle devam ediyor değil mi? Çünkü düzgün çokgende her açı eşittir. Burası on sekiz artı x ise bakın buradaki B C kenarı ortak. Yani hem beşgene ait düzgün beşgene hem de bu çokgene ait düzgün çokgene. Dolayısıyla demek ki bu kenarlar eşit. O halde C M ile de C D eşit olmalı. Düzgün çokgende e, her kenar birbirine eşitti. Dolayısıyla M açısı da x artı on sekiz olmalı. X artı on sekiz olmalı. Yani C D M'de bir üçgen oluştu ve ikizkenar bir üçgen oluştu.
Tepe açısı x, taban açıları da x artı on sekiz. Dolayısıyla bunların toplamının da yüz seksen olduğunu biliyoruz. üç x artı otuz altı eşittir yüz seksen. üç x eşittir yüz kırk dört. X eşittir kırk sekiz olacaktır. O halde e, bu C açısı, yani düzgün çokgenin D açısı bir iç açısı ne olur? E, yüz sekize kırk sekiz ekleyerek bulabiliriz bunu. Veyahut da diğer taraftan doksana on sekiz artı kırk sekiz ekleyerek de aynı sonuca ulaşabiliriz. Burası ne oldu? yüz elli altı. O zaman bu dış iç açı yüz elli altı ise şöyle diyelim, bakın şuraya çizebiliriz. Bu çokgenin bir iç açısı yüz elli altı ise dış açısı bunu yüz seksene tamamlamaz mı? yirmi dört olmaz mı? yirmi dört olur. Dolayısıyla çokgenlerde dış açıların hepsi üç yüz altmıştı. üç yüz altmışı bir dış açıya bölersek kenar sayısını buluruz. üç yüz altmışı on dörde böldüğümüz zaman on beş olacaktır. Bu düzgün çokgenin kenar sayısı. Doğru cevap D şıkkı. A B C D dörtgeninin çevresi on iki santimetre olduğuna göre şekil birde verilen dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Evet, dört tanesi üst üste geldiğinde bir kare oluşturmuş. O zaman burası dört x'tir. Dolayısıyla dört x dedik buraya da. dört x. üçün katı dördün katı B C beşin katı olmalı. üçün katı dördün katı A D de beşin katı olmalı. beş x. Burası da x kadardı. O zaman bu A B C D'nin çevresi on iki idi. Yani beş x artı beş x artı x artı x on ikiymiş. Dolayısıyla on iki x on ikiden x ne olur? bir olur. Bakın bu zaten x'ti. Bu da dört x'ti. Ee, şekil birdeki dikdörtgenin çevresi isteniyor. Burası dört x, burası x'ti. Dolayısıyla çevresi kaç x oldu? Çevresi dört x artı dört x artı x artı x'ten on x oldu. X'i bir bulmuştuk. O zaman on çarpı birden şekil birdeki dikdörtgenin çevresi on santimetre olacaktır. Doğru cevap D şıkkı. E F H G karesinin üzerindeki çivi deliklerinin arasındaki uzaklık üç kök iki birim olduğuna göre A B C D dikdörtgenin üzerinde bulunan tüm deliklerin birleştirilmesiyle oluşan bölgenin alanı kaç birim kare olur demiş. Bu dikdörtgen E F ve G H da e, üç eş kareye bölünmüş. Bunlar kare. Üçü de birbirine eş kare. Daha sonra buradaki A B F E karesi E F boyunca katlanmış. Katlandığı da bu K noktası nereye gelir bakın. Bu bölge yani A A'nın üzerine gelir bakın. A A'nın üzerine gelir. Dolayısıyla K da tam olarak E, bu noktaya gelir. Çünkü burası simetrik e, olduğu için bu noktaların birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla katlandığında buraya gelir. Aynı şekilde buradaki kare de katlanmış G H boyunca. Katlandığı zaman bakın C, C'nin üzerine gelir. Yine e, simetrik olduğu için bakın e, burası e, buraya bir birim uzaklıktaysa burası da L olmak zorunda. Burası bir birim. L'nin yeni yeri burası olur. Daha sonra buralara çivilerle delikler açılmış ve L ile K'yı birleştirdiğimiz zaman üç kök iki olduğunu söylüyor bize. Dolayısıyla tabana dikme indirirsem bunların uzaklıkları eşit olacaktır tabii ki. Yani bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Burası bir çünkü. Burası bir. Yani şöyle diyebiliriz. Tamamına x dersek zaten burası x eksi bir olur. Burası bir ise burası da birdir. Burası da birdir. Buraya ne kaldı? X eksi iki kaldı. Burası bir ise burası bir ise burası da x eksi ikidir. Dolayısıyla demek ki burası ikizkenar bir üçgen. Bunu dışarı alalım. İkizkenar dik üçgen çıktı. Bu K ile L arasındaki uzaklık da üç kök ikiymiş. Dolayısıyla burası da üçtür. Burası da üçtür diyebiliriz. O halde e, burası üç ise bir, bir. O zaman e, bu karelerin bir kenarı ne oldu? beş oldu bakın. beş oldu. Dolayısıyla buradan artık en son durumu yapabiliriz. Şu şekilde diyelim. Bir tane daha bu şekilde aynısını çiziyoruz. Daha sonra e, ne dönüyor? Bu e, çivilerle ortaya çıkan delikleri birleştirdiğimizde oluşan e, dörtgenin, e, daha doğrusu evet oluşan bölgenin alanını soruluyor bize. Burası K noktasıydı. bire bir. Burasını üç bulduk. Tamamı beşti. Buraya dört kaldı o zaman. Burası L noktasıydı bakın. Yine bire bir. Daha sonra e, K noktası burası. Daha sonra burası da L noktasıydı. E, ve burası da yine L noktası. Delikler aynı olduğu için bakın e, bu şekilde olacaktır dörtgenimiz. Yani bu K ve L'lerde deliklerimiz var. Dolayısıyla aslında bize bu bölgenin alanı soruluyor. Bakın bu bölgenin alanı soruluyor. Şimdi burası bir. Bu uzunluk da bir. Tamamını beş bulduk. Buraya ne kaldı? üç kaldı. Demek ki bu dörtgen aslında paralel kenar oluşur değil mi burada? Bu paralel kenarın yüksekliği aslında üç. O zaman taban uzunluğu nedir? Burası birdi bakın. Burası ne olur? dört olur şurası dört. Burası birdi. Tamamı e, şurası beşti. O zaman buraya ne kaldı? dört. Yani L L üstü uzunluğu sekiz oldu arkadaşlar. sekiz. Dolayısıyla bu paralel kenarın yani K K üstü L, L üstü paralel kenarının taban uzunluğu bakın burası sekiz. Yüksekliği de bakın üç çıktı. Buraya eşit yani üç. O zaman alan ne olur çarparsak yirmi dört birim kare olur. Doğru cevap D şıkkı. Bu paralel kenarın B D köşegeninin uzunluğu on birim olduğuna göre paralel kenarın alanının en küçük tam sayı değeri kaç birim karedir demiş. Evet, en küçük alanlı ve B D köşegeninin de on olduğu bir paralel kenar düşüneceğiz. Şimdi burası kaç birim? Bakın aşağı doğru inersek altı birim. Demek ki burası altı ise e, e, bu paralel kenarı şu şekilde düşünürsek bakın köşegenini. Burası onmuş, burası altı ise burayı kaç seçmem lazım? altı, sekiz, ondan burayı sekiz seçmem lazım, öyle değil mi? En küçük alanlı diyor. O yüzden mümkün olduğu kadar e, az e, birim kare kullanmamız gerekiyor. E, şimdi bu aradaki fark kaç? dört. Kaç olmasını istiyoruz? sekiz. O zaman buradan bir birim sağa gidersek buradan da bir birim sola gidelim. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar paraleldir ve birbirine eşittir. dörttü ne oldu? beş, altı oldu. Olmaz. sekiz olması gerekiyor. Yani B ve D'yi bu uç noktalara koyamayız. Bir birim gidersem tabii ki aynı şekilde yukarıdan da bir birim gitmem lazım. O zaman sekiz oldu mu? dört, iki, iki daha bakın sekiz oldu artık. Dolayısıyla D'yi buraya, B'yi de buraya yerleştirebiliriz. O zaman paralel kenarımız nasıl olacaktır? Tam olarak böyle bir şey olacaktır bakın. En küçük alanlı ve D B köşegeni de on olan e, paralel kenar budur. E, altıya sekiz bakın. Pisagor'dan burayı on buluruz. Bu paralel kenarın alanı nedir? Taban çarpı yüksekliktir. Tabanımız iki. Yüksekliğimiz de zaten altı bulmuştuk. Bakın şurası yüksekliktir. Paralel kenarda alan taban çarpı yüksekliğe e, e, ile bulunuyordu. iki çarpı altı bize alanı verecektir. Yani on iki olacaktır. En küçük e, alan. Doğru cevap A şıkkı. Bu kutunun açınımındaki otuz iki santimetrelik uzunluk ve kutunun hacminin beş yüz yetmiş altı santimetre küp olduğu bilindiğine göre bu açınımın çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Evet, bu kare e, dik prizmaymış. Buralara A dersek e, buralarda A olacaktır. Bu uzunluklar A. Yüksekliğe de H diyelim. Bakın buralarda H kadar. H kadar. Dolayısıyla e, e, otuz iki dediğimiz uzunluk aslında iki tane yükseklik ve iki tane taban kenarından oluşuyor. Yani iki A artı iki H otuz ikiymiş. O, o zaman bu durumda A artı H ne olur? on altı olur.
Hacmi vermiş beş yüz yetmiş altı. O zaman taban alanı çarpı yükseklik de A kare çarpı H da beş yüz yetmiş altı olmalı. Buradan A'yı, H'ı yalnız bırakalım buradan. H'ı. H'ı yalnız bırakırsak ne olur? on altı eksi A olur. Dolayısıyla H gördüğümüz yere on altı eksi A yazabiliriz. Bu da beş yüz yetmiş altıymış. Şu şekilde yazalım. beş yüz yetmiş altı. Buradan nasıl yapabiliriz? Yani A'yı nasıl bulabiliriz? Ee, bu yirmi dört çarpı yirmi dört değil mi? beş yüz yetmiş altı. Bunu da çarpanlarına ayırırsak sekiz çarpı üç ve sekiz çarpı üç diye. sekiz de dört çarpı iki idi. dört çarpı iki çarpı üç, dört çarpı iki çarpı üç. Yani dört çarpı üç, dört çarpı üç, on iki çarpı on iki. Buradan da ayırabilirdik. Çarpı iki çarpı iki. Yani burasını on ikinin karesi çarpı dört diye yazabiliriz. on ikinin karesi çarpı dört. Yani A on iki olduğun zaman burası da on altıdan on ikiyi çıkartın dört. Dolayısıyla çarptığımız zaman beş yüz yetmiş altı olacaktır. Yani burada çarpanlara ayırarak e, e, neticeye gidebiliriz. Dolayısıyla A'nın buradan on iki çıktığını gördük. A on iki ise yerine koyarsak H'ın da dört olduğunu görürüz. H da dörtmüş. Bize bu açınımın çevresi soruluyor. E, kaç tane A var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane A var. Kaç tane H var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de H var. Bu soruluyor bize. A'yı on iki bulmuştuk. altı çarpı on iki. H'ı dört bulmuştuk. sekiz çarpı dört olacaktır. Burası yetmiş iki, burası otuz iki. Topladığımız zaman yüz dört olacaktır. Doğru cevap B şıkkı. Buna göre şekil ikideki parçanın yüzey alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi e, iş, birinci şekildeki yüzey alanımız iki yüz otuz iki birim kareymiş. Ve bu da bir kare olduğuna demek, kare olduğuna göre demek ki küp olduğuna göre demek ki her bir yüz kare olmalı. Yani burası x'e, burası da x olmalı. Dolayısıyla alt tabanın alanı ne olur? X kare. Alt taban kadar üstte de alan vardır. Bakın bu üçünün toplamı da x karedir. Ee, yan taraftakilere bakalım. Burası iki x kadar. O zaman burası da iki x kadar. dört x de diğer tarafta vardır. sekiz x kadar olacaktır. Artı ön taraf Burası iki x kadar. Burası da dört kadar. iki x artı dört, arka tarafta da iki x artı dört olacaktır. Yani dört x artı sekiz kadarlık bir alan var. Dolayısıyla bunların toplamı neymiş? iki yüz otuz ikiymiş. iki x kare artı on iki x eksi iki yüz yirmi dört oldu, eşittir sıfır. Her iki tarafı ikiye bölersek x kare artı altı x eksi yüz on iki eşittir sıfır olur. Çarpanlarını ayırırsak on dörde eksi sekizdir. Yani x artı on dört çarpı x eksi sekiz eşittir sıfır olmalı. Köklerden biri eksi dört, diğeri sekiz. Eksi dört olamayacağı için demek ki bu ayrıtımız e, küpün ayrıtı sekiz. Yani burası da sekiz, burası da sekiz olmalı. Dolayısıyla buradan başlayabiliriz. Alt tabanın alanı ne olur? Yani sekiz sekiz ise e, şekil ikideki alana bakalım artık. Alt taban sekizin karesi yani altmış dört. Bundan iki tane var. Çünkü bunların toplamı da alt tabana ait. yüz yirmi sekiz artı. Burası iki idi. Buraya ne kaldı? altı. Yani burası altı. altı çarpı sekiz kırk sekiz. Yine e, buraya sağ taraf kabul edersek sol tarafta kırk sekiz. Yani hemen karşı yüzde kırk sekiz. E, o zaman kırk sekiz kırk sekiz doksan altı oldu. Artı. Ön yüze bakalım. Ön yüzde, yüzde altı çarpı sekiz kırk sekiz ama burada iki çarpı ikilik bir kare alanımız kayıp. O zaman kırk sekizden dört çıkartın. kırk dört. Ön yüz kırk dört ise bunun karşısındaki arka yüzde kırk dörttür. Yani seksen sekiz geldi. Artı, bakın burada da yüzler var değil mi karşılıklı? Burası iki idi. Burayı sekiz bulduk, on altı. Bunun da karşısında yani bu görünmeyen kısım da on altıdır. Yani otuz iki olacaktır. Hepsini toplarsak burası yüz yirmi sekiz. Bu ikisini toplarsak yüz yirmi oldu değil mi? yüz yirmi artı doksan altı. iki yüz kırk sekize doksan altı eklersek ne olur? üç yüz kırk dört olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı.